Selamünaleyküm Emre abi.
Aleykümselam abi. İyi Allah aşkına abi.
Nasılsın abi? Çadırı ziyarete geldik. Bir de şikayetin vardı şuradan.
Sağ ol abi. Aynen abi.
Şikayeti çözdük ha, anladın olayı.
Evet abi.
Basit bir pratik hata.
Allah razı olsun amirim ya.
Pratik. Şu şunları geriye asın. Emre abi bir anlat bakayım. Şimdi bu çadırı kurduğunda güzel idi. Cincik gibiydi.
Aynen abi.
Ama sonra ne oldu yani? Ne oldu yani bu çadıra?
Çadırda bir sıkıntımız yok abi. Sadece sudan dolayı yani.
He ya.
Kapıdan girişler yani. Küçük kapılar.
He he. Ona da müdahale ediyor.
Ona da çok ufak bir hatası varmış. Düzelt.
He, gö- görmemişsin değil mi onu sen?
Aynen abi benim.
Şimdi kullandıkça nasıl çadır? Önemli olan bizim için kullandıktan sonra Emre abi.
Çadır çadır çok güzel abi. Benim gerçekten çadırımız on numara yani. Havalanda terleme olayı yok.
Şu pencereleri nasıl kullanıyorsun sen genelde? Şu anda kapalı, hayvanlar dışarıda.
Girmediği için koyun şimdi kapalı abi. Normalde açık olduğu zaman biz bu koyun girdiği zaman bu şekilde yarıma gidiyoruz.
He he. Bir dakika sayın. Sayın bir dur. Şimdi bu